Key'leri bulduğunuz gibi kapısını arayın. Bir şeyi toplamaya çalışmayın, lootlamaya çalışmayın.
Bence karıyı ilk uyandıralım. Karı uyandıktan sonra geliyor çünkü şeyler galiba. Şeyler falan.
Öyle mi?
Evet. Yani ilkini yerleştirmeyebiliriz.
Zaten yakmadıkça çok şey yapmıyor ya.
Önce mağaraya gidip kadını mı açacağız?
Ben bütün lootları şeye taşıyorum. Bu girişe taşıyorum buldukça.
O zaman ilk önce
Evet.
Şey yıkama yerine.
bulabildiğiniz bulun, sonra karıyı açmaya gidelim.
İşte önce karıyı açalım, ondan sonra onları koyalım.
Tamam başlayın siz, ben medkitleri koyuyorum.
Çünkü karı yokken onlar yok.
Ya ilaçları
Medkitler var ya.
Onlar yokken
falan koyun.
ilaçlar var mı karı yokken?
Evet.
O zaman koyalım.
Vardır ya. Medkit varsa o da vardır.
Pain, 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 met değil.
Var var. İlaçlar da var.
Oğlum ilaç demeyin şuna ya.
Pain.
Deterjan.
Ne diyelim?
Ne diyeceğiz? Deterjan. Havuzlar her tarafta?
Altta.
Ya ben bir tane bile deterjan bulamadım bu arada.
Aha.
Burada buldum bak.
Tahta kapıları açın bak, açılıyor bunlar.
Pain.
Fine.
Deterjan buldum.
Götür baba götür.
Ha, burada da deterjan var. Havuzları şey yapalım o zaman direkt.
Tamam. Abi 10 tane koysak yeterli gene, bütün deterjanları doldurmaya gerek yok. Mantık. Hep aynı. Aynı gemide yol alır.
Dökmeyelim deterjanları, dökelim ya.
Dök dök.
Aynı. Kayboldum. Pain. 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 Pain.
Aa, burada da mı havuz varmış? Evet, havuz mekanı
Hı hı.
Pain.
geldim.
Pain. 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 Pain.
Beko sus amına koyayım.
Oradaki deterjanı aldın mı ha?
Aldım.
İlk karıyı açalım mı?
Hayır dur bekle.
Var mı getireceğiniz?
Acelem ne anlatayım? Dolduralım bir deterjanları. Nerede lan deterjan deponuz?
Burası.
Havuzun olduğu yerde işte.
Direkt girişe koy abi.
Kimse koymamış abi. Bir tane var. Kazayla bir kişi getirmiş galiba.
Yok yıkadık ya. Diğer getirdiklerinizi.
Ha, pis miydi başladığımızda?
Evet.
Evet.
Ben buldum sonunda bir deterjan.
Aman kodumun pis karısı ya. Ne biçim bakmış eve. Görüyorsun değil mi Rüzgar hanımefendi?
Evet.
Aynı gemide yol alır.
Sınava böyle hazırlanmıyorum.
Her yer aynı geliyor ya.
Kaç tane havuz var?
2.
İki.
2.
Tamam. O ikisi temizse 8 tane olacak. 4 tane daha lazım.
Deterjan.
Kanka diğer bütün deterjanlar sanırım kilitli odaların içinde.
Mağarada bir karı var, Japonca konuşuyor. Rahatsız oldum.
Aynen karıyı çıkartalım at.
Tamam gelin. Ne yapıyoruz karıyı canlandırmak için?
Git yanına git.
Kulağını üfle.
Mağaraya git.
Kulağımı üflesem yetiyor mu?
Aynen.
Hı hı. Çikit yetiyor mu ya?
Merhaba. Hanımefendi, siz örümcek misiniz?
Yeter yeter. Ben kayboldum bize. Mağara ne tarafta onu da bilmiyorum.
Kusuyor. Ulan pis bir karıymış bu.
Ha buldum.
Yumurta kustu bir tane. Gidiyor. Nereye gidiyorsun? Sen de bırak beni git orospu. Daha sunakların yeri değişiyormuş amına koyayım. Mağaradaki artık haç suna.
Evet.
7 numaralı odada üçgen sunak var.
Tamam. İlk sunak amına koyayım haç. Duydunuz mu?
Tamam. O sendeyken git çıkar.
Yıkayacağım da burada anahtar vardı.
8 numaralı odada göz var. Teyze dibimde lan.
Oda dördü buldum.
Teyze.
Teyze deme, lazım olur.
Aha yumurta dropladı.
Evet.
Oda dördü gören varsa söylesin ben de anahtarı.
7 üst katta. Giga. Hançer suna. Yumurtayı koyayım mı spawn'a?
Yok.
Neden?
Aktifleştirsin odan karıyı.
Hayır hayır hayır, şey Beyze koyacağım. Beyze Beyze.
Hayır örümcekler götürüyor onları.
Depo anahtarı, depo bulan biri varsa söylesin.
Biri başında nöbet tutsun amına koyayım. Tamam. İlaçların yanında ben örümcekleri nöbet tutayım mı? Yumurtaları nöbet tutayım mı?
Allah sen bilirsin de yumurtaları götürüyorlar yani.
Ama nöbet tutacağım. Nasıl götürecek amına koyayım? Başında ben olacağım.
Hep oradan duruyor.
Havuz, havuzlar nerede Umut?
He. Burada gel.
Oda biri bulan var mı?
Burada.
Ege buradayım. Ha.
İlk girişte koridorda uzun koridor var ya, oradan sonu.
Oda bir sende mi?
Yumurtaların başında nöbet tutayım mı ben burada?
Yani bakalım.
Tut Beko.
Tamam. Koy Ege, yıkalım. Olmayacak tamam. O zaman ben havuzcu gibi bir şeyim artık. Yumurtaları yıkayacağım. Deterjanlayacağım. Aa, ev hanımı oldum.
Eğlenceli ama.
Ha, kuru kafa ve haç.
Üst kata giden şey yer nerede ya?
Biliyor musun?
Bıçak var burada. Üst katta. Bıçak derken yani bıçak şeklinde yumurta koymayalım.
Ha tamam, o bizde. O yumurta bizde. Yerini unutmazsın değil mi Rüzgar?
Yani umarım.
O da 4 nerede? Ha
Bu üstte burada.
Deterjan da getirin bu arada, unutmayın.
tamam. O da 4'ü de aç.
Yılan oda 5'te.
Burayı da açsana ya. Şu araları açın abi.
Aa, kum saati var.
Araları açın şu odanın. Ha. Kaçarken lazım oluyor sonra.
Ben bir yumurta bekçisiyim. Günahın farkında. Aynı zamanda Insta'dan göt bakıyorum.
Tamam, rahatlığına bak ya.
Bir koç kovası var.
Burada yumurta var, alsana.
Aa, yumurta buldum. Ben yıkamaya gidiyorum.
Ben getir yumurtayı getir, ben yıkarım kardeşim. Sileriz onu. Koy kardeşim yumurtayı. Bu yumurtalar bize emanet. Deterjan getir. Oğlum yumurtayı bıraksana, amına korun. Ya yumurtayı mı yıkadın sen?
Aa, kum saati var. Onu götüreyim mi?
Tamam. Hayır hiçbir yumurtayı götürme.
Başlayalım mı artık?
Yumurtaların hepsini ben sahip çıkacağım.
UVM bitince ne yapacağım? Yani gerçi pil var mı?
Oğlum kimse gelmiyor amına koyayım buraya. Gelen amına korusun. Tamam.
Peki Beko
Kaç yumurtası var?
Raid seni alırsa ne yapacağız?
Ne? Karı benim aldıysa.
Hı.
Aha.
Söyler Beko, biz geliriz nöbete.
Alamaz. Yüzüne ışık tutarım amına koyayım.
Aa, var bir tane daha deterjan. Koydum buraya.
Deterjan koydum. 3 tane deterjan getirmişsiniz. Bir de bu var.
Tamam, 4 yumurta var. Burası zaten temiz.
4 tane de deterjanımız var.
Şurası da temiz.
2 tane de temiz suyumuz var.
Tamam.
Tamam.
Bir
Başlayalım mı?
Yumurta bulun.
tane de pil var.
Hayır daha başlama amına koyayım.
Oğlum hepsini bulalım işte.
Diğer yumurtalar nerede?
E, karı ilerlemekte spawn olmuyor olabilir.
Öyle bir şey olduğunu sanmıyorum.
Buldum bir tane daha yumurta.
Ama o zaman tek de bitiririz ki. Yani bitiremeyiz de.
Evet. Oğlum internette diyor zaten. 5-5 yapın diyor. Karının 8. formu çok güçlüymüş.
Hepsini zaten o formu çok güçlü. O zaman hiç durmadan direkt dönüşüyor.
Aha. Ya zaten ezbere bildiğiniz yerleri direkt götürelim.
Gözümüz de var.
Sunakların hatırlıyorsunuz değil mi?
Hayır.
Unuttum.
Götünüze koyayım sizi. Bir tane pilim var. Rüzgar ne yumurtası buldun?
Göz.
O da bir aşağı katlardaydı Ege.
Hı.
Ben depo anahtarı var bende. Depoyu gören olursa söylesin. Ha yok, açmışım tamam. Depo üst kattaymış.
Hı.
Şuna bak, iç içe koydum bütün medkitleri.
O da 7 kimde var?
Ha.
Oda 7 açtım ben onu.
Bütün kapılarını aç abi. Bir kere açık bırakma.
Evet ama güveni görüyorsunuz değil mi?
Aynen şu ortadaki kapıyı da aç.
Ama bakayım. Örümcek yaklaşmadı bile buraya.
Kuru kafa oda 1'de.
Kuru kafa olabilir mi?
Abi ben ne bulduysam tutup tutup getiriyorum.
Dur bunları not edelim. Ben odaların yerlerini not ediyorum. Bulduğunuz sunakları söylesenize bana.
Tamam, gördükçe söylerim.
Bütün sunakların yerini kaydedeceğim ben.
Beko bu sen misin yaşlı olan?
Ege yok.
Ege şu aradaki tahta kapıyı da aç ya.
Kuru kafa olabilir. Aa, chat çok mantıklı evet.
Bak şu aralar tahta kapı var ya, o da birim mesela.
Bu Ege daha amına koyayım.
Şey Beko.
Hah.
Dur
Ha.
Sağdan banyoya dönüp sol yaptığın zaman orada şey var.
açtım. Ha, şey.
Altıgen pentagram var.
Sağdan
Bu banyodan gidince pentagram var. Hemen sola dönünce çıkışta.
banyodan gidince pentagram.
Banyo neresi?
Tamam. Ama kum saati kayıp tamam mı?
Hayır, kum saati var.
Hançer kayıp. Hançeri rüzgar bulmuştu ama.
Kum saatini ben buldum.
Hançer üst kattaydı.
Nerede kum saatin yerini söyle.
O da üst katlardaydı.
Tamam.
Depoda şeytan var üst katta.
Yetiyor değil mi ya?
Deponun hemen yanında ateş var.
Deterjan.
Aa, deterjan buldum bir tane daha, onu da getireyim. Yetmezse.
Oda 4'te ateş var Beko.
Tamam.
Ha yok, hem ateş hem kum saati var yan yana, vay amına koyayım.
Okey.
Onun sağındaki depoda da şey var.
Ha, oyunun chat'i mi varmış ha?
Ateş ve ne var dedin Rüzgar?
Ateş ve kum saati. Oda 4'te yan yana. Hemen yanındaki depoda da şeytan var.
Bence başlayalım artık. Daha az spawn olmayacak bu saat.
Yok yok. Yumurta bulamadığınız emin misiniz? Başlayalım mı?
Beyler bütün odaları en az iki defa dolaştım.
Ben
Tamam o zaman.
Başlayalım ya.
buluyorum deterjan meterjan buluyorum hala.
Hayır deterjan yumurta yok.
Deterjan sıkıntı değil. Tamam.
Ben kum saatini aldım, başlayalım.
Gelin. Rüzgar al bir tane. Seç kardeşim.
Ben pentagramı alayım. Pentagramın yerini biliyorum.
Tamam.
Haç kolay da hacı direkt yerleştirelim mağaraya.
Ege gel. Yumurtalar kaybolmasın. Gel buraya.
Geliyorum.
Üst katı nereden gidiliyordu ya?
Nereden gidiyorduk oraya lan? Nereden gidiyorduk lan oraya?
Ya çok karışık.
Rüzgar tavuklar 2 dakika sahip çık yumurtalarına.
<laughs> Tamam. Babam bana bir iş vermiştir.
Ege burada. Ha. <laughs> Tamam.
Tamam kanka ben de gözü aldım.
Piramit de üst katta.
Biliyor musun yerini?
Evet 8'de göz.
O da kaçtı?
Bak piramit, Beko.
Tamam ben ne?
Piramit, göz, kılıç, yuvarlak. Hepsi üst katta.
Piramit.
Piramit 7 7 7 7'deydi piramit.
Ateş de üst katta. Kum saatini koyayım mı ben?
Tamam. Koy koy başlayalım. Dur üçünüz aynı anda koyun bence.
Fark etmez ya.
Tamam.
Tamam ben göze geldim.
Ben pentagrama geldim.
Bekle o zaman aynı anda koyalım.
Aynı anda gidin. Ben de gideyim mi?
3. Herkes var mı?
Bence gel sen de.
Yumurtaya kapmasınlar da depodaki.
Tamam. Kılıç ve kuru kafa var. Sahip misiniz bu yumurtalardan birine?
Ne?
Ben de kum saatler yanındayım ben.
Kılıç üst katta onu biliyorum.
Kuru kafanın yerini bilen var mı?
Yok.
Yok.
Aşağıda o.
Oda 1 diyor. Oda 1 nerede amına koyayım?
Aşağıda aşağıda.
Aşağıda sonda.
Tamam mı? Yakalım mı artık?
Aşağıda sonda. Dur bir dakika, kuru kafayı arıyorum. Aşağıda solda mı dedin, sonda mı?
Solda. En sonda solda. O da bir.
Tamam.
Beko, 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 Beko.
Evet.
Kuru kafayı koyar koymaz diğer yumurtaya koş.
Tamam.
Ben daha yakınım, hemen yanındayım.
Kuru kafaya geldim. Saysın biri.
Tamam mı? 3, 2,
3,
Bir de
1.
2, 1.
mi?
Başla.
Ara birden dört şey diğer formunda başlayacak amına koyayım. Koştum.
Ben yaktım. 4 oldu.
Aha amına koyayım. Kılıç yumurtasına koşun.
Ben tamam.
Karı spawn oldu.
Örümcekler direkt spawn olmuş.
Ben aldım.
Koşun yumurtalara.
Ha kılıcı götürme bence. Neyse götür götür, sıkıntı yok.
Tamam. Kimi tuttu?
Tamam, yumurta aramaya devam et.
Kimi tuttu?
Ege'yi almış.
Ege'yi aldı.
Rüzgar kılıcın yerini biliyor musun? Uçağın içeri.
Üst katta olduğunu hatırlıyorum bir tek. Bakacağım şimdi.
Aynen kılıç üst katta.
Tamam, tekrar yumurta toplamaca.
Tamam. Karı burada bir yerde kustu yumurta.
Ben Ege'yi kaldırmaya gidiyorum.
Piramidin oradayım, yanında şey de var.
Karı senin yanında mı Ege?
Bekle geliyorum oradan.
Hayır. Şey var.
Tamam. 5'ten sonra
Aa yumurta buldum. Yapayım.
Allah Allah, salmıyorlar ya.
Oğlum bu ne? Ne kadar zor. Ya yakmayın. 5 oldu ha.
evet 5'te örümcek sayısı çok artıyormuş.
Bundan sonra yakmayın.
Tamam tamam, yapmayacağız da.
Karı bende, karı bende, karı bende. Yanlış yere yedim.
Neredesin ama? Tamam.
Öldüğüm yerde yumurta var.
Okey. Nerede öldüğünü bilmiyoruz ama.
Aşağı kattan hani delik var ya. Delikten aşağı atladım.
Aha. Ben bir yumurta buldum.
Buldum yoksa tamam.
Ben mi alıyorum diyor.
Hı hı.
Tamam. Efes geliyorum sana.
Örümcek var yanımda.
Karı kustu. Karı yumurta kustu. Ne haber?
Ha, karı mı kusuyor bu yumurtaları?
Yırtık. Evet bazılarını karı kustu.
Hı hı.
Tamam medkit var şurada.
Merdivenin orada üst katta. Benim medkitim var gelmiş. Kendi medkitimizi geliyor. Hayırdır amına koyayım.
Tamam kaldırdılar beni.
Şeytan kafası var.
Tamam.
Yumurta olarak.
Kılıç burada, kılıç burada. Ha yumurta aldım ben.
Kılıç
Gidiyorum.
Yumurta ben de aldım.
oda 6'da.
Yıkamaya gidiyorum.
Örümcekler hemen yumurtayı çalıyor. 2 dakika bıraktım amına koyayım. Bütün örümcek çıktı.
Abla bende gene.
Yumurtayı kaç yaptık biz?
5.
Şu anda iki yumurtamız var.
Tamam.
Karı bende yine. Karı bende. Şuna UV tut.
Ya piramit yumurtası var bende.
UV tutun şunlara.
Tamam.
Lan UV'm bitti tutun.
Karı beni alacak amına koyayım. Yumurtalar sarı. Yumurtayı sal. Ananı sikerim seni. Geliyor. Kaç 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 kaç.
Abi geldiler abi.
Tamam.
Öldü beni aldı.
Aldılar bir.
Piramit ve şey var. Bunları koyabiliriz. Piramit ve evet.
Yukarıda yukarıda. Suları ilaçlayın artık hadi.
Tamam ben yaptım. Sen piramit ve şeytan boynuzunu götür.
Deterjanlayın.
Örümcek gelmeden piramit ve şeytan boynuzunu götür Efe.
Burada vardı yıkanmamış falan. Dur dur. Şurada yıkanmamış vardı bir tane. Ha şu. Ver.
Beyler bence ne yapalım biliyor musunuz mu?
Halledeceğim. Ben yumurtaları götür.
Lan orospu evladı.
Ege.
Tamam ben piramidi aldım.
Karı mı geliyor?
Ege geliyorum sana.
Ah pentagram tamam. Yumurtaya sahip çık Rüzgar, geliyorum hemen.
Pentagram alt katlardaydı.
Yumurtası olanlar
Ya pentagram değil harf harf.
Ben.
yumurtası olanlar havuzun başında dursun bu arada bence.
Evet.
Diğer yumurtalar bulana kadar.
Tamam.
Aa kustu.
Karı şurada. Karı kustu.
Kaç tane yumurta var base'de?
Burada.
Bir tane var. Ben şunu bekliyorum.
Karı burada. Karı burada. Lan yumurtayı aldınız mı?
Aldım aldım.
Ha, tamam. Piramit üst katta nasıl çıkıyorduk ya? Ha.
Ya bana gelebilecek misiniz artık?
Dönüştü bana gelecek.
Ateş çıktı.
Ateşli üst katta kum saatinin yanında dördüncü odada.
Mağaraya gelebilecek var mı?
Ne oldu?
Orası çocuğu örümceğin biri beni kesti yumurta koyarken.
Geliyorum.
Geleyim.
Yumurta şey medkit yok burada ama örümceği tuttum amına koyayım.
Tamam.
Beni boş verin, şu
Karı bende.
Beni siktir edin, örümceği öldürün amına koyayım.
Yumurta yumurta tutuyorum ben.
örümceğin amına koysun biri. Gelsin mağaraya gelsin. Yok mu oğlum mağaraya gelen? Ha kes abi şunu kes.
Yardım.
Orası çocuğu ya. Yumurtayı çaldı amına koyayım. Şey yedi.
Karı gelecek birimize.
Amına kodum çocuğu. Ulan
Bende yumurta var.
Tamam sen koy yumurtayı Beko.
Evet. Ben kaçıyorum aradan. Yumurtayı koymaya gidiyorum.
bekle şey ha, sen de koy. Kalan 3 yumurta bizde mi?
Aa yakalım mı yumurtaları?
Hayır hayır, 7 yaptıktan sonra direkt 10 yapalım.
Ben de
Ha bir tane daha koyun.
Tamam. Bende de var.
Base'de kaç yumurta var?
Ben de yakayım mı o zaman?
Yak yak bir tane yakabilir.
Oğlum ne bu kadar örümcek var burada ya?
Nerede düşürdün Beko'yu? Aa bir tane daha yumurta buldum.
Ben düşmedim. Ha bir tane daha mı buldun? Tamam base'de de bir tane var amına koyayım. Son bir yumurta kaldı. Efe'de biri de.
ben düşürdüm bir tane, onu aldınız mı?
Tamam bunu aldım işte, ateş yumurtası bulmuşum.
Ha o da alamadık işte.
Ateş burada.
Ateş yumurtası mı Ege?
Ateş üst katta. Üst katta.
Götüreyim mi direkt?
Götür, ben bu piramidi bulamayacağım.
Tamam Efe base'e gel base'e.
Ya bu piramit nerede ya?
Bak şu an base'dekini söylüyorum.
Piramit 7.
7. kattayım. Kimi yiyor?
Ha buldum piramit, tamam yapıyorum. Bana geliyor.
Hayır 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 hayır. Tamam siktim amına.
Rüzgar geri gel.
Lan yak dur 7 oldu, yakmıyorum onu ama.
Yakma sakın yakma.
Yakmadım.
Tamam o ben, diğeri bende amına koyayım. Keçi.
Oğlum bu örümcekler ne ya?
Diğeri de Ege'de galiba. Beyler Ege'yi kaldırsanız ben yumurtayı koruyorum.
Ege medkit nerede söylesene be.
Kimde?
Heh. Karı geliyor ha.
Kanka çok kalabalıklar.
Nereye geliyor? Tamam sıkıntı yok kardeşim. Siz şeyi söyleyin amına koyayım. Ege senin yumurtan ateş yumurtası mıydı?
Ha yumurta var burada bir tane yumurta var burada bir tane.
Tamam son yumurta o.
Ateş yumurtasını yaktım Beko.
Koşun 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 son yumurta o.
Birimizi aldı.
Kim?
Ege'yi aldı.
Ege. Amına koyayım Ege.
Lan UV'm bitti, tutamıyorum UV'yi şunlara ya.
Geliyorum.
Örümcek yumurtanın birini aldı kaçtı.
Ay amına koyayım. Rüzgar base'de mi kalacaksın sen?
Lan yardım edin artık. Şeyim yok, UV'm bitti.
Ay Rüzgar.
Neredesin?
Ha sen oraya.
Gel tamam geldim geldim. Alın şunu. Yumurta getirdim, piramit
Karı base'de mi spawn oldu yine?
Kaç tane kaldı? 7'deyiz.
Kanka hepsini bulduk ki yumurtaların.
Bir tane burada. Koydum. Bir tanesi yukarıda düştü zaten.
Yumurta şuna yumurta mı koyayım? Ha, tamam piramit burada, bu burada.
Ben medkit alıp Ege'yi kaldırmaya gidiyorum.
Son bir yumurta eksik. Ege son yumurta sende mi?
Hayır oğlum öldüm
Karı burada, karı burada,
Geldim.
ben.
karı burada.
Tamam. Yumurtayı al kaç, yumurtayı al kaç.
Aldım.
Kaç kaç kaç. Stun yedi kadın.
Tamam kaçalım, boş ver karıyı tutuyoruz. Orası karıya bak.
Gözleri kırmızı.
Bana ne? Gelmesin.
Benim mi peşimde?
Beni tutmasın da. Lan beni tutmasın.
Senin peşinde.
Yumurta gider.
Tutturma o zaman. Tutturdun mu?
Beni tuttu anlık ya.
Ne var yumurta sende?
Neyse tutturma.
Piramit.
Piramit yumurtası vardı.
O nerede? Yeri nerede? Alacağım onu.
Tam öldüğüm yerde işte ya.
7'de 7'de. Piramit 7'de.
Tamam piramit 7'de koç var.
Kaçtım ben.
Üçüncü yumurta kayıp amına koyayım. Üçüncü yumurtayı bulamadınız mı?
Kanka kaç kişi bunlar ya?
Medkit arıyorum rüzgar da.
Aha aha.
Bir kişi daha mı yandı? Ben mi kaldım hayatta sadece?
Hayır.
Yenme sesleri geliyor garip garip. Ha karının tutma sesi bu.
Karı dönüşüyor da.
Kanka son yumurtayı buldum ama elim dolu, alamıyorum.
Ben havuzun oradayım.
Konum.
İyileştirin artık birimizi ya.
Kanka piramidi yakıyorum yumurtayı.
Arı beni aldı.
Yak.
Aha.
Ya
Ya.
Baba karı beni...
GG.
Aa. Karı bizi yıkamış amına koyayım.
Geç ya geç hızlı.
Yine de iyi ilerliyoruz.
Başka haritaya mı geçsek ya?
Acaba ne güzel.
Bitirelim abi, yarım kalmasın. Son bir kez deneyelim.
Tamam.